Arya bize yumurta mı süsleyeceksin?
Evet.
Yumurtadan ne yapacaksın? Kuş, ördek.
Kuş. Ördek.
Hadi yap bakalım.
Kurbağa. Vak vak. Önce kanatları yapıştırıyor. Hı hı. Kuş yapıyoruz bugün. Boy.
<laughs>
Ters mi yapıştırdım? Böyle mi?
Evet, harikasın.
Olmuş değil mi?
Olmuş. Tabii ki sen yaparsın da olmaz mı?
Çok komik oldu. Bak siz.
Evet, şimdi göz yap.
Baba yapamıyorum.
Hmm, gözü açamadın mı? Ver bana açarım. Sen diğer e, gagasını yapıştır.
Gagası yaşı. Gagası yaşı ki. Böyle mi gaga?
Evet.
Böyle mi gagası?
Evet.
Çok komik bir gaga.
Gözleri de geldi. Hadi yap bakalım.
Çok komik bir gaga. Çok komik gagamış.
Ee.
Aferin kızım. Çok güzel. Göster bakalım bize. Aa, çok güzel olmuş.
Saçını da yapacağım.
Kıyafetine de uymuş. Şimdi bir tane daha mı yapacaksın?
Daha bitmedi.
Aa, Arya bir yumurtada mı? Ay ne güzel şeyler yapmışsın sen. Çok güzel. Bir tane daha yapıyorsun. Ay bakabilir miyim? Saçları çok güzel oldu.
Pomponu. Bunu yiyeyim. Böyle oldu. Çiçek de mi oldu?
<laughs> Çok güzel, çok tatlı. En komiği de bu. Şimdi suratını yapacaksın galiba.
Hayır. Dur.
Göz için
Sıra.
surat lazım ama değil mi?
<laughs>
Evet, harikasın.
Sıra. Maske maske.
<laughs> Evet, evet maske.
Emine basta.
Aferin, aynen o şekilde. Aa, çok güzel oldu.
Maske.
Harika. Şimdi onlara göz yapacaksın galiba.
Evet. Yaşamış.
Bakayım.
Kızgın.
Aa, kızgın. <laughs> Angry Bird. <laughs> Kızgın kuş. Evet, şimdi kanatları, gagasını yapıyorsun herhalde.
Hı? Gagası bu mu?
Evet, gagası o.
Şımara. Şımara. Gagası.
Evet.
Şu mu? Yanlış yapmayayım. Şu mu? Şöyle mi?
Aa, çok güzel. Evet, yan bakıyor. Bacaklarını yap.
Bacak.
Bacakları da evet.
Şöyle. Epe bate.
Bacaklar.
Şöyle. Epe bate.
Çok yok.
Bir son bir gösterir misin nasıl oldu bakalım. Ay çok güzel. Bir daha bakayım yakından. Harika.
Baba bak bitti.
Bakayım. Ay çok güzel. En güzeli de bu olmuş. Harikasın. Yaptıklarını göster bakalım. Oo, kaç tane yaptın yumurta?
Dört. Şimdi üç, şimdi dört.
Dört tane.
Oy.
Aa. <laughs> Evet, dört tane yumurtadan tavşan, tavuk, horoz. Evet, bunun gibi sanatsal videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Arya X on üç. Diğer videolarda görüşürüz.
Aleyküm. Bizi izlemeyi unutmayın.